Osimhen versus Immobile Rap Savaşları. beş bin beğeni gelirse part iki. Başla. on altı takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, beşinci Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. yüz milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. yirmi beş yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartal var, açalım servisi. beş sıfır yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yanisi. Yedi kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdur Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. on bir tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.